Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Şu an Polonya'da hava inanılmaz iyi. Sonunda yaz geldi. Bütün bir kış bunu bekledik gerçekten. Bütün bir kış bunu bekledik. Sonunda geldi. Çok mutluyum. Kanalımı ilk defa izleyenler için hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Ben Tuğçe. Yaklaşık olarak 5 yıldır Polonya'da yaşıyorum. Ve bu kanaldan sizlerle bu 5 yıllık süreci Polonya ile alakalı olarak eğitim, iş, yaşam tecrübelerimi size aktarıyorum. Bugün de yine güzel bir konu konuşacağız. Bana son dönemde arkadaşlar birçok soru geliyor. Polonya'ya neden Polonya? Polonya'da yaşam nasıl? Polonya'da ben gerçekten mutlu olur muyum? Yani neden ben Polonya'yı tercih edeyim diye bana böyle Instagram'dan ve sosyal medyalardan soru geliyor. Bugün bunu konuşacağız. Ama önce etrafı biraz göstermek istiyorum. Çünkü harika bir hava var gerçekten. Arkadaşlar benim böyle her sabah yürüyüşe çıktığım bir park. Çok huzurlu. Gerçekten hava çok güzel. İnsanlar da dışarıda güzel havanın tadını çıkarıyor Varşovalılar. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce beni hala sosyal medyalardan takip etmeyenler varsa lütfen sosyal medyalardan takip alsın arkadaşlar. Gelin arkadaş olalım Instagram'dan ve Facebook'tan. Bu arada inanılmaz bir Telegram grubumuz var. Yardımlaşma grubumuz. Herkes gerçekten birbirine bir şekilde destek olmaya çalışıyor. O gruba katkıda bulunanlara buradan Hakan'a, Kasım Bey'e, yine Hamdi Bey'e tüm sevgilerimi yolluyorum. Mehmetcan'la yine aynı şekilde sevgilerimi yolluyorum. Gerçekten bu kanala, bu topluluğa yardımcı oldukları için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi de bu gruplara bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olup takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Polonya'nın en güncel, en yeni haberlerini her zaman bu kanalda izliyor olacaksınız arkadaşlar. Paylaşmaya özen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuza gelince. Bugünkü konumuz şu. Birçok arkadaşım soruyor. Ben neden işte Polonya'yı tercih edeyim? Polonya'da mutlu olabilir miyim? Ben bu soruların cevabını şimdi kendi perspektifimden anlatacağım. Bu tabii ki kişiye ve duruma göre değişir bu sorunun cevabı. Ama ben size bugün bunu kendi perspektifimden ben nasıl görüyorum? Ben neden Polonya'dayım? Polonya'ya göç için ne gerekiyor? Polonya'ya göçte aradığınızı bulabilir misiniz? Bu gibi sorulara bugün yanıt vermeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, kameramı şöyle sabitledikten sonra devam edeyim. Şimdi arkadaşlar, Polonya'da mutlu olmak, neden Polonya? Bunlar biliyorsunuz ki kişiye ve kişinin beklentilerine göre değişir. Şimdi şöyle ki, eğer hayattan çok büyük para beklentileriniz varsa, işte euro kazanmak istiyorum, hani zaten Türkiye'nin durumu belli, ben euro kazanmak istiyorum diyorsanız, eğer bu şekilde bir para endeksliyseniz öncelikle size Almanya, Fransa gibi euro kazanan, daha yüksek paralar elde edebileceğiniz ülkeleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Polonya arkadaşlar biliyorsunuz zloty kullanıyor ki zloty de zaten hani çok değerli bir para değil. Ama tabii burada olmamızın farklı nedenleri var. Yani olay sadece paradan ibaret değil. Mesela benim için öyle değil. Ben zaten burada biliyorsunuz ki okulum var. Okula devam ediyorum. Yani eğer belli bir işiniz varsa, belli bir CV'nizde gösterebileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz bir iş kolunuz varsa ve para kazanmak istiyorsanız, benim derdim para kazanmak, ben zaten belli bir parayı kazanıp Türkiye'ye geri döneceğim diyorsanız size tavsiyem başka ülkelere gidin arkadaşlar. Almanya olabilir, Fransa olabilir. Dediğim gibi euro kazanan ülkelere gitmeniz. Çünkü Polonya'da aradığınızı bulamayabilirsiniz. Onun dışında diğer bir konu ise eğitim. Bence eğitim olarak Polonya'ya gelirseniz mutlu olursunuz arkadaşlar. Kafalarda sorunlar var. İşte ben dil okuluyla geleceğim. İngilizceyi orada öğrenebilir miyim? Ya bunun en canlı örneği benim ve bu yüzden de bu kadar net bir şekilde rahat konuşuyorum. Ben İngilizceyi burada öğrendim arkadaşlar. Evet, İngilizce seviyem, belli bir seviyem vardı. Çok iyi bir eğitim aldık lisede. Bunu <laughs> kesinlikle inkar edemem ki hocalarıma da sevgilerimi yollayayım buradan. Kendime yeni bir yer buldum. Evet arkadaşlar, yani sizin önceliğiniz eğer eğitimse, İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bence Polonya gerçekten iyi bir seçenek. Nedenini söyledim. Hani ben burada evet belli bir İngilizce seviyem vardı ama İngilizcemi çok iyi geliştirdim. Çünkü burada arkadaşlar inanılmaz international dediğimiz ve uluslararası bir ortam var. Dünyanın her yerinden, Ekvator'dan, Kolombiya'dan, Venezuela'dan, yine Amerika'dan, İngiltere'den birçok insan buraya gelip bir şekilde eğitimini ya da iş hayatını burada devam ettiriyor ki zaten şöyle de bir durum var. Bu çok net benim için. O yüzden sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar benim okuduğum okulda çok fazla Amerikalı arkadaşım var. Ben tabii merak ediyorum yani neden bunlar hani Amerika'da eğitim almamış buraya geldi diye hep merak ediyordum ki bir gün de sordum ya, Amerika'da okul fiyatları biliyorsunuz çok pahalı. O yüzden Amerika'da eğitim almak yerine daha ucuz bir ülke olan Polonya'ya geliyor. Yani bizde bir şey algısı vardır ya, işte Amerika'da eğitim muhteşem, mümkünse paramız varsa Amerika'ya gidelim ya da İngiltere'ye gidelim. Böyle bir şey yok yani Amerikalı ya da İngiltereli ya da Almanya'da olan Türk arkadaşlarım Almanya'da değil Polonya'ya eğitim almaya geliyorlar. Yani buranın eğitimin kalitesi hakkında bir sorunu işaretiniz varsa olmasın arkadaşlar. Çünkü burası Avrupa Birliği ülkesi. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için de Bütün sistemler, müfredatlar zaten Avrupa Birliği'ne uygun. Bu yüzden de eğer eğitim düşünüyorsanız, yani amacınız eğitimse kesinlikle Polonya iyi bir seçenek arkadaşlar. Para için değil ama eğitim için, dil eğitimi için olabilir, bu bir yüksek lisans olabilir ya da lisans olabilir ki ben de yüksek lisans yapıyorum zaten biliyorsunuz. Kendi yüksek lisans kariyerimi zaten daha önce nasıl başladığını anlattım. Bir ajansa çalıştım. Onlar bana Polonya ve okulumu tavsiye ettiler ki zaten iyi ki de tavsiye etmişler. Okulum inanılmaz iyi arkadaşlar. Buradaki dersler genel olarak teorik değil, tamamen uygulamalı, bir sürü pratik dersimiz var. O yüzden gördüğüm eğitimi sadece okumuyorum. Gerçekten öğreniyorum. Yani bizim Türkiye'de ya da işte bizim gibi ülkelerde alınan teorik dersler okumaktır. Onlar okumak çünkü uygulamayı öğrenmiyorsunuz. Ama burada biz uygulamayı bizzat yaşıyoruz. Facebook Ads mi yapacağız? İşte bunun bir teorik uygulaması. Google Ads mi yapacağız? Bunun hemen bir pratiği, hemen böyle pratikle destekleyip, teori pratikle destekleyip iyi bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. Bu yüzden de mutluyum. Gerçekten az buz bir para ödemiyoruz sonuçta okullara. Burada da öyle. Belki bir İngiltere, Amerika değil ama sonuçta belli bir para ödüyoruz. Belki çok bir para olmayabilir ama yine de verdiğim parayı hak ettiğini düşünüyorum. Eğer amacınız eğitimse kafanızda bir soru işareti olmasın bence arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi keyifli bir yer, okuması keyifli, yaşaması çok keyifli, güvenli. Bazı arkadaşlarımız için işte İstanbul, Ankara'dan gelince buradaki şehri çok sakin bulmaları ya da evleri çok küçük bulmaları normal. Ama hani zaten yurt dışına çıkarken ya da belli bir konfor zone deriz ya, onu terk ederken zaten belli bir riskleri göz önüne almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hiç unutmuyorum, birkaç arkadaşımız bana şundan, daha bu sene yeni tanıştık, şundan şikayet ediyor. Evler ne kadar küçük, odalar çok küçük. Evet doğru ama hani burası Türkiye değil yani, 4 tane işte senin 4 odan olsun, geniş geniş odalar olsun, pencereler, işte balkonlar olsun. Burası öyle bir ülke değil. Avrupa'da zaten ev sıkıntısı var genel olarak. Evler ufak. Hani bu gibi şeyleri büyütecek biriyseniz gerçekten gelmeyin. Yani yiyeceğiniz yemek sizi mutsuz edecekse, sürekli şikayet edeceksiniz ya da yaşam kalitenizin düştüğünden şikayet edeceksiniz. Polonya sizin için uygun bir ülke olmayabilir. Ki neresi uygun olur diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Çünkü eğer bir karar alırken, bir göç etme, bir ülke değiştirme kararı alırken şunu bir kafaya sokmak lazım. Ya zor olacak arkadaşlar. Yani kolay değil. Burası bambaşka bir ülke. Polonya olduğu için değil. Amerika'da da böyle. Sonuçta ailenizden ayrılacaksınız, yemeklerinizden ayrılıyorsunuz, sosyalliğinizden ayrılıyorsunuz. Yani bunun heyecanı kadar ki bence heyecanlı bir süreç. Ben çok heyecanlıydım, bilmiyorum. Ben buraya gelmeden önce inanılmaz heyecanlıydım. Geldiğimde de çok heyecanlıydım. Çünkü yepyeni bir ülke, yepyeni çok güzel bir ülke Polonya. Gerçekten çok güzel bir ülke. Ki yani İstanbul'da yaşıyordum arkadaşlar. İstanbul'un trafiğinden, karmaşasından yani yıpranmıştım. Ve yıprandığımı da şu an görüyorum net olarak. O zaman belki Olayın içindeyken anlamıyorsunuz ama farklı bir hayat standartına sahip olduğunuzda şu an diyorsunuz ki yani okey <laughs> ben şu an iyi yerdeyim. Yani. O yüzden de eğer amacınız biraz huzursa, daha sakin bir yerse Polonya sizi tatmin edebilir. Bunun dışında aradığınız başka şeyler olabilir. Herkesin ihtiyaçları ve aradığı şeyler, öncelikleri farklı bu hayatta arkadaşlar. Aradığınız dediğim gibi paraysa başka yere gideceksiniz. Ya da daha sosyal, daha aktif, işte bir İstanbul gibi bir yer arıyorsanız bir New York'a gidin bence. Polonya'ya ya da Varşova'ya değil. Yani ne aradığınıza bağlı ama öğrenciler için muhteşem bir fırsat. Neden bunu zaten hani hep videolarımızda anlatıyoruz. Arkadaşlar çalışma fırsatı. Yani öğrenciyken çalışma fırsatı veriliyor. Bunu kaç tane ülke yapıyor? Yani bunu gerçekten İrlanda'da yapmıyor, İngiltere yapıyor mu bilmiyorum. Bilen varsa beni aydınlatsın. Ki zaten İngiltere artık biliyorsunuz çok pahalı. <laughs> Yani hani İngiltere'ye gücü olan varsa İngiltere'ye gitsin zaten arkadaşlar. Ama daha uygun bir yer arıyorsanız ve en önemlisi arkadaşlar vizeden red almak istemiyorsanız Polonya vizeleri diğer Avrupa ülkelerinin vizelerine göre çok daha kolay. O yüzden de eğer eğitimle bağlayacaksınız ki dediğim gibi bu vize almak kolay ama iyi hazırlanmak gerekiyor. Bunda da zaten her zaman söylediğim gibi benim daha önce destek aldığım ajansı tavsiye ediyorum. Soran olursa da linkini atarım ajansın. O size destek alırsınız. O şekilde bu göç olayını bu şekilde bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Avrupa'ya bu şekilde bağlayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi yani Polonya gerçekten eğitim anlamında sizi mutlu eder. Yaşam anlamında, yaşam maliyetleri bakımından mutlu eder. Ama çok para istiyorsanız ya da amacınız para kazanmaksa, yazılı döndüğünüzde Almancılar gibi paraları savurmak istiyorsanız mutlu etmeyebilir. O yüzden bunun bilincinde olmak lazım. Yeni bir hayata başlamak, yeni bir ülkede olmak gerçekten kolay değil arkadaşlar. İlk başta zor olacak hepimiz için. Bu herkes için geçerli. Benim için de zorlukları tabii ki oldu. Hala da var. Kolay değil böyle şeyler. Ama size ne getirdiğini her zaman söylüyorum. Size ne getirdiğine bakmak lazım. Size ne getiriyor? Bu yolculuk, bu challenge, bu zorluk size ne getiriyor? Yani bunu düşünmek lazım diye düşünüyorum. O yüzden de bunu düşünün. Buraya gelmeden önce bunu bir değerlendirin. Tabii bir de şöyle bir şey var. Bazıları geliyor buraya eğitimle. Ondan sonra buraya bir geçiş noktası olarak düşünüyor. Bu da olabilir. Yani benim çok arkadaşım mesela buraya mühendis olarak gelip ama Almanya'ya çalışmaya gitti daha sonra. Hani önce bir eğitimle bağlanıp ardından iş değişikliği de yapabilirsiniz. Kimse beğenmiyorsa aynı yerde durmak zorunda değil. Onun dışında da arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine sosyal medyalarda soru sorarsanız zaten hepsine dönmeye çalışıyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Biz paylaşınca çok daha güçlüyüz ki zaten bu kanalın amacı da paylaşmak üzerine kurulu. Paylaşmak, motive etmek ve ilham vermek. O yüzden de sorularınız olursa bana YouTube'dan özellikle YouTube yorum olarak yazarsanız hemen dönerim. Instagram'dan bazen göremeyebilirim.
Çünkü geç düşüyor biliyorsunuz. Çok fazla mesaj geliyor. Hepsini o yüzden geç dönüyorum. YouTube'dan yorum yazarsanız zaten çok hızlı bir şekilde görürüm ve cevaplarım yorumunuzu. Bunun dışında kanalımı takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Sizinle bu güzel havada bu bilgileri paylaştığım için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.